Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün sizlerle birlikte ödev videosu geldi. Şimdi ödev yapacağım. Türkçeden yapıyorum arkadaşlar. Şurada telefon tutacağı var. Şöyle bileyim.
Ama seni görmeyebilir.
Tamam. Şimdi ıı, başlıyorum. Şöyle biraz daha geri gideyim. Burada bir tane metindeyiz. Anı diye ilgili bir anı. İşte Cahit Arf diye birisinin işte bir hikayesi. Şimdi ben onunla dinlediğiniz metinle ilgili görüşlerinizi yazınız diyor. Ben de şimdi bunu yazıyorum. O zaman yazmaya başlayayım. Yanlış yazdım. Şey, bir dakika. Tamam. İlk sayfamız bitti.
Sıcacık.
Bakayım. <laughs>
Şuraya koyayım da ısıtsın bari.
Bu arada yanımda yine bir konuğum var. Tabii olmazsa olmaz <laughs> Eflin ablam.
Çok güçlüyüm. Anne sütünden. Bakın bakın ne kadar güçlüyüm.
<laughs>
Hadi ben birazcık da ben anlatayım.
Ama ben şimdi bir şey yazacağım ve beni görmeleri gerekiyor.
Ama beni de görsünler. Çok güçlüyüm. Anne sütünden. Bakın bakın ne kadar güçlüyüm. Çok güçlüyüm.
Al işte. Ya bırak şurayı yazayım. Sonra.
Çok güçlüyüm. Anne sütünden. Bakın bakın ne kadar güçlüyüm.
Ya yapma.
Hadi sen yaz.
Arkadaşlarınızla veya öğretmeninizle ilgili
Anne benimle.
ilgili unutamadığınız bir anınızı aşağıya yazın. Arkadaşlarımla.
Ama arkadaşlarım diyor, öğretmenim diyor.
Ben senin öğretmenin değil miyim? Az önce bana öp benim öp benim demiyor muydun sen bana? Demedin mi?
Ama gerçek öğretmenim değilsin. Şimdi öğretmenim ya da arkadaşlarımla ilgili ben hikayemi yazmam gerekiyor. Arkadaşlar ben bekleyeyim, siz de bekleyin. Arkadaşlar okulda yaşadığım bir anımı hatırladım.
Çok şükür.
Şimdi size okuyayım ilk önce. Biz bir kere e, bedene çıkmıştık. Sonra bir şey oynayacaktık. Saklambaç oynayacaktık. Evet, <laughs> saklambaç oynayacaktık. Sonra ararken düşmüştüm.
Kimi ararken?
Birisini arıyordum işte. Arkadaşıma. Tam onu ararken düşmüştüm. Ama nasıl düştüm biliyor musun? Hani böyle şey şeyler gibi düştüm bak. Diye düştüm.
Aferin.
O benim unutamadığım bir anım oldu. Ya da buraya şey mi yazsam? Hani defterime yazdım. Defterime yazdım mı yazsam? Ama öğretmeninizle ve arkadaşlarınızla diyor. Öğretmenimle ne yaşadım ben? Ha, hatırladım. Yeah! Biz bir kere e, ev, e, evde hangi hayvanı beslemek, evde e, hangi hayvanı besliyoruz diyor hocamız sormuştu. Hocam da hocaya da şey demiştim. Hocam e, yani öğretmenim ben kuş besliyorum demiştim.
Vay be, muhteşem bir anı.
Hayır, geliyor sonra. Hoca da şey demişti. Hı, ben de timsah besliyorsun zannetmiştim demişti.
Ama o timsah beslemem bence çok normal olurdu.
Neden?
Yani bilmiyorum. Bence öyle.
Sonra ne oynayacağız?
Bilmiyorum. Arkadaşlar.
Video geliyor.
Ne videosunu anladık değil mi?
İkinci video. Evet. Neyle başlayalım şey? Arkadaşlar oyun videosu geliyor. İlk oyun videom.
Aa, çıldıracağız. Çok güçlüyüm.
Onlar hazır ama bir tane daha yeni yapabiliriz değil mi?
Çok güçlüyüm. Aynısından. Bakın bakın ne kadar güçlü.
Onlarda da olmaz da başka bir tane yapalım bence o şeyden. E ile başlayan şeyden. Kendimize ait, kendimiz tasarladığımız.
Evet, yeniden yapalım onu. Ben yeniden kendi E'mi yapayım.
Orası da şey olur.
Kendi E'mi gelin.
Böyle kulübemiz. Yazlık. Ay kışlık.
Kış yaz kış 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 kış.
Kış yapabilirim. Kar yağdırabilirim.
Ay oyun videosu gelecek.
Hı hı.
Tamam, ben anımı size anlattığıma göre hemen yazıyorum. Biz
Biz bir
bir kere
kere
bize
bize
bir kere
biz bir kere
bize bir kere
bize bir kere
kere Öğretmen, ay öğretmenim diyorum. Ar- arkadaşlar ben yazıp geliyorum. Hayır. <laughs> Ya, yazı bitsin öyle açacağım dedim. Daha bitmedi mi yazım? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu, burası bitti. Şimdi son bir yer kaldı. <laughs>
tu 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 tu
Şiir özenli ve okunmaklı şekilde okunmaz. Şiir, şiiri ilk önce size okuyalım. Okul türküsü, çok severiz biz okulu. Kitabımız bilgi dolu. Okul oku okur yaz yazar her Türk oğlu. Yükselenim budur budur yolu. O kadar okumak istemiyorum ki. Yükselmenin yükselmenin budur yolu. Biz okulu biz okul çocuklarıyız. Hem çalışırız hem oynarız. Kağıt, kalem, defter, biz bunlar biz bunları adam eder.
Vay.
Öğretmeni candan dinler, öğretmeni öğreniriz pek çok şeyler. Biz okul çocuklarıyız, hem çalışır hep oyna, hem oynarız. Hasan Ali Yücel. İsteksiz okudum. İste, isteksiz şarkı. Burada da Dünya Çocuk Bayramı var ama arasında bu kadar sayfa var. Bunu da videosunu da okuyacağım. Çünkü okumak istiyorum.
Telefonum düşüyordu.
Aha, ben anladım onun şeyini. Yemekten sonra ne demeyi unuttun?
Bugün de doyduk çok şükür.
Demeyi unuttum. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Hani Suriye cipsi yapacağız dediğimiz videomuz vardı ya. Onu hala yapamadık. Yani yaptık da attık. Atamadık.
Evet, biz aslında onu yedik.
Yani siz...
Şu an midemizde.
Evet. Ben videoya attığımda bu video daha dün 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 çekilmiş olmuş olacak. Yani size attığımda iki gün önce çekilmiş bir video atacağım. Ama böyle olması daha iyi olmuyor mu? Önceden hazır video.
Ben bilmem.
Oo, dokuz dakikadır video çekiyorum. <laughs> Arkadaşlar bunu düzgün okuyacağım şimdi. Şimdi istekli okurum. Okul türküsü. Çok severiz biz okulu. Kitabımız bilgi dolu. Oku, okur yazar her Türk oğlu. Yüksel, yükselmenin budur yolu. Biz okul çocuğu, çocuklarıyız. Hem çalışır hem oynarız. Kağıt, kalem, kitap, defter biz bunları adam eder. Bunlar defter bizi bunlar adam eder.
Çok güçlüyüm anne sütünden.
Öğret, öğret, öğretmeni candan dinler, öğreniriz pek çok şeyler. Biz okul çocuklarıyız. Hem oynarız, hem çalışırız, hem oynarız.
Vay be.
Hasan Ali Yücel.
Oh my god.
Arkadaşlar şöyle bir şey ister misiniz? Ben bunu yazayım.
Bir de şiir yazıyorlar ya.
Devam edelim.
Şiir yazmak ne? Şiiri çalmak demektir bu. Çalaklar.
Size kalp yapıyorum.
İşte onu yapıyorum.
Bir şey yapmıyor arkadaşlar.
Burun ki.
Pan.
L L O V E Love.
Ar, e, işaret diliyle size love yazayım mı?
I O V E. Şöyle yapsan iyi olur. E E E E E.
Bu aslında iyi de.
L is for in your look and me.
Maybe look.
O is for in your way I see.
O
V is for in the way I follow from the E.
you E E
E is about the love. Ow, ow.
Yapma. Sana değil mi?
L is falling in your luck.
Soru çözüyor. Soru çözmek daha kolay.
Teşekkür ederim.
Acaba bunu bitirdikten sonra soru mu çözsem?
Bence size söyleyeyim, çözmeyecek adım kadar eminim.
Evet, çözmeyeceğim. Ama ödevim bitince şunu okuyacağım. Hatta şimdi okuyayım. Zaten kısa bir şiir. yirmi üç Nisan şiiri bu arada. Bir dakika. Okumaya başlıyorum. Dünya Çocuk Bayramı. Kimin saçı siyah, kimin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedeni açıklama çok kolay. Açıklamak çok kolay. Bu koca dünyada her ülke sayısı yoktur.
Bitti.
Oysa işte hiçbirinin çocuk bayramı yoktur.
Matematik ödevim bitti.
Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konukları kalpte sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun. Altan Özyürek. yirmi, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Ço- Çocuk Bayramı.
Bu çocuk bayramı senin de çocuk bayramı hala.
<gasps> İnanamıyorum.
Ama abimin değil artık.
Aman tanrım. Abin hala on sekiz yaşına gitmedi. O hala yetişkin değil. O yüzden hala o çocuk olduğu için.
Okusana bir tane bir şey.
Aa, hiç hayatınızda peygamberimizin hayatı diye bir ders duyuyordunuz mu? Ya tıpa gidenler bilir benim gibi.
Ben de gideceğim ortaokulda canım benim.
Ortaokulda bizim okula gelecek.
O sekizde gitmiş olacak o zaman.
Evet, ben de herkese diyeceğim ki bakın bunun soyadı da Ircak, benim soyadım da Ircak. Ya dursana, okuyacağım ya. <gasps> Döverim.
Hmm.
Bir saniye. Evet arkadaşlar, bir duyurumuz var.
Arkadaşlar. Benim artık iki, iki abonem var. O da babam.
Oh my, oh my god. Şimdi sıra ben okumakta. Kısmetse olur. Dur önce içinden okuyayım, o, o zaman güzel olur.
<laughs> Benim gibi.
Peygamberimizin hayatını düşünelim, paylaşırım kısmını e, düşüncenizi yaz. <laughs> Deli. Şimdi diyorum ki e, kısmet gününde kim... Döverim seni.
Tamam şurada yaparım.
Döverim seni. Oh my god. Poster. Yapıyorum. Kıyamet gününde kim kimsenin kimseye faydası dokunmayacağını zaten Allah Celle Celaluhu korumasını konuşmak isteyen gençlerin ne yapması gerekir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Arkadaşım yok. Hmm.
Var. Ben.
Sen benim kuzenimsin. Hmm.
Buradaki arkadaşlar.
Hmm. İki kişi. Hmm.
Hayır. Orada arkadaşlar var, izleyenler.
Hmm. Hmm.
Oku artık.
Okudum ya. Bir de şuraları var.
Bu kadar mıydı? Ha?
Bir de şuralarımız var.
Bir dakika arkadaşlar. Okusana arkadaşlar.
Her şeyi okumak zorunda değilim. Değilim.
Gel.
Bence. Hmm.
Arkadaşlar sıra bende artık, ben yazı yazacağım, beni izleyecekler. Kanal sahibi kim?
Kanalı açan kim?
Ben açtım kanalımı.
Ben açtım.
Ay hadi inandık.
Ya gerçekten ben açtım.
Tamam tamam hadi inandım inandım.
Anneme sor istersen.
Tamam tamam inandım. <laughs> Tamam Elif.
Ya ben açtım.
Tamam tamam inandım. <laughs>
Öyle yapma bak, ben çok gıcık oluyorum öyle şey kişilere.
Aa. Tamam tamam inanma. <laughs> İnandık inandık.
Ya yapma bak, öyle kişileri hiç sevmiyorum.
İnandık inandık. Bana ne bakıyor?
Öyle yapan kişileri hiç sevmem ben.
O zaman yürü kalk. Ben de...
İşte kırmızı, kırmızı kalem burada değil. O yüzden ben kalemi kutuma koyayım. Şimdi size yaptığım nakatleri göstereceğim.
Bitti mi? Mi? Bitmemiş. Ya madem boşluk doldurma biliyorsunuz, boşluk doldurmanın kelimelerini de verin o zaman.
Nasıl ya?
Bak boşluk doldurmanın kelimelerini vermiyorlar.
Bizde de var öyle. Bizde de vermiyorlar. Mesela.
Ama sizin konularınız kolay, bizimkiler ultra mega zor. Ya ben bu üniteyi hiç bilmiyorum. Bana bu üniteyi neden soruyorlar? Hemen size neden bilmediğimi açıklıyorum. Çünkü ben dönemin yarısına geldim okula. Dönemin yarısına geldiğim için konuyu da bilmiyorum. Bu konuyu da eski okulumda işlememiştik. Ben eski okulumda da İmam Hatipliydim. O yüzden ultra mega megabyte zor.
Ya normalde olur olur sana mı gelmiyor şimdi?
Nasıl yapacağım?
Bana sor.
Tamam soruyorum. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgi peygamberimizin yaşadığı dönemde nokta nokta ad verilmiştir. Bil hadi.
<laughs> Ne bileyim ben böyle zor olacak.
Az önce ne dedi? Bana sor demedim mi bu?
Arkadaşlar
Bana bak.
şimdi bir şey göstereceğim. Ver bir kamerayı.
Silgi bak, zilgi zilgi yeniliyor. Bu zilgi yeniliyor. Bu zilgi yeniliyor. Bu zilgi yeniliyor arkadaşlar. Bu zilgiyi öneriyorum size. Bu zilgi yeniliyor.
Bakın Uno kartları gerçek kesinlikle. Gerçekten gerçek. Değil. Kendim yaptım. El emeği göz nuru.
Vay oh my god. Bir de benimkileri getir.
Nerede bilmiyorum.
Bence nerede olduğunu biliyorsun.
Senin, senin gerçekler değil mi?
Evet. Ve gerçeklerle kıyaslayalım.
Karşılaş. Sen de kamerayı ayarla, ben geliyorum.
Oh.
Kız.
Ok. Oh. Oh. Tamam. Aa.
kırk bir milyon, ben beş milyon kere düştükten sonra <gasps> PlayStation açık. Koyacak bir şey bulamadım. Hah, buldum. Ha. Ver. Oha, hepsini getirmişsin. Kız benim kartlarımı niye getir şunları? Şimdi size bir kıyaslama yapacağım. Bu gerçek Uno kartı. Bu da Elif'in yaptığı Uno kartı. Çok benzemiyorlar mı? Bir de arkasına bakalım. Sen biraz yamuk yapmamışsın. Ha, yamuk artık. O düz yazmış ama olsun, bir şey olmaz. Uno. Uno. Finish it. Bu kadar. Çok kolay bitti oyun. Bir de o renk değiştirmeyi gösterelim. Bu gerçek, bu sahte. Bu sahte, bu gerçek. Bu gerçek, bu sahte. Bu sahte, bu gerçek. Bu gerçek, bu sahte. Bu sahte, bu gerçek. Kafanız karıştı değil mi? Çünkü benim de karıştı. Yemekten, aa yemekten, aa ödevden sonra onu oynayalım diyecektim ama biz Mike Picraft oynayacağız. Picraft diye yeni bir oyun çıkmış.
Minecraft değil. Hayır, Roblox'ta biz e, kendimiz
Ha, Roblox'ta Picraft diye bir oyun çıkmış, onu oynayacağız.
Evet, şey so- galiba arkadaşlar çok beğenilmediği için galiba ka- kaldırılacak, yani hiç bakmayın çünkü e, süresi varmış, o yanlışlıkla çıkartılan bir oyun. Biz de merak ettik, gireceğiz sonra.
Hı. Yani bugün son günüymüş.
Evet.
Öyle bir şey.
Ama biz bu, bunu yayınladığımızda biraz geç olacak ve kapanmış olabilir yani oyun. O yüzden hiç bakmanıza gerek yok.
Şimdi benim Elif'e özel bir şey söylemem lazım. Ödevle ilgili. O yüzden durdurmam lazım.
İki dakika durdurmanız gerekiyor. <laughs>
Elif bana kart çektirmiştir. O sırada bütün kartları elinde olan.
O sırada benim bir tane kartım.
Artı dört. Ho.
Biz bir kere ne olmuştu biliyor musunuz arkadaşlar? Bundan birazcık eksik Eflin ablam bana kart çektirmişti.
Hı. Ne yapayım? Bütün artı dörtleri bana verdi.
Hayır, kendin dağıttın.
Ben de atmadım o zaman. Aa, üstüme etraf atılıyor. Şu kadar falan çekti. Hatta şu kadar. Şu kadar abartmayayım da şu kadarcık, şu kadarcık. Çok abartıyor, şu kadarcık çekti sadece.
Hayır.
Şu kadarcık hadi.
Hayır.
Şu kadarcık.
Hayır.
Aa, yalana bak. Şu kadarcık çektirdi.
Şimdi devam edelim, sen bilmiyor. Hep böyle yapıyor.
Arkadaşlar işaret dili alfabesi nereden öğrendim derseniz burada var. Defterim, kitabım var. Ben bunu bakmadan yapabilirim.
Ben ben hocaya diyeceğim ki hocam ben o dönemin yanısına geldim ve eski okulumdaki bu konuda da değildik. İkinci üniteyi daha yeni geçiyorduk. O yüzden ben bunları yapamadım diyeceğim.
Arkadaşlar şimdi size bakmadan şunları yapacağım.
Benim ödevim bitti.
Benim de yazılacak bir şey var, akşama yazacağım.
Ya Elif.
Akşama yazılacak ödev.
Of hayır. Olamaz.
Ne oldu?
Ben ma Minecraft oynayamayacağım.
Neden?
Çünkü Minecraft oynamak için babamın telefonu gerekiyor ve babamın telefonu yok. Neden? Çünkü babam yok. Babam yok.
Minecraft oynayamayacağım. Beni biraz izle, sonra sen oynarsın. Kendi evini yaparsın. Beni izleyecek mi?
Hayır. Ben kendi evimi kendim yapacağım.
Tamam, ben kendi evimi yapacağım. Minecraft'ta evde yapabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz kapatıyoruz, oynayacağız benim telefonumla. Görüşürüz.